Fenerbahçeliler hemen işte bizim bahsettiğimiz yapı bu, şampiyonluklarımız böyle gitti demeye başladı.
Galatasaraylılar da altta kalır mı? Her başarısızlığı bize bağlamayın canım. Sizin lehinize de dünya kadar hata yapıldı. Asıl siz incelenin modundalar. Klasik yani.
Klasik ama iş çok ciddi. Yani şakası yok bu durumun. Yıllardır söylenen yabancı hakem gelsin sesi artık çok daha gür çıkıyor.
YapayCast kanalına hoş geldiniz efendim. Başlamadan hemen bir beğeni, bir de abone olursanız süper olur vallahi. Çünkü anlatacaklarımız e, gerçekten olay.
Olay demek az kalır. Düşünün, T F F Başkanı çıkıp diyor ki, tam üç yüz yetmiş bir hakemin yasa dışı bahis sitelerinde hesabı tespit edildi.
üç yüz yetmiş bir.
Ve yüz elli ikisi aktif olarak bahis oynuyor. Bu zaten akıl alır gibi değil ama e, durun daha bitmedi. Bir tanesi sadece bir hakem tam on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis yapmış.
on sekiz bin.
on sekiz bin iki yüz yirmi yedi. Ya şaka mı bu? O kadar tıklamaya parmak dayanmaz yahu. Gerçekten inanılmaz.
Değil mi? <laughs> İşin daha da tuhafı ne biliyor musunuz? Kaynaklara göre bu bahislerin çoğu hakemlerin kendi kimlikleriyle, yani T C kimlik numaralarıyla falan yapılmış. Bu nasıl bir şey, rahatlık yani?
İşte tam da bu. Yani bu nasıl bir cüretkarlık? Sanki gelin beni bulun der gibi.
Daha radikal şeyler de konuşuluyor. Ligler dursun, son beş yılın, on yılın şampiyonlukları iptal edilsin diyenler bile var.
E insanlar haklı olarak soruyor, kim bu yüz elli iki hakem? İsimler açıklansın, hangi maçlara oynamışlar, ne oynamışlar, sadece maç sonucu mu, yoksa işin içinde başka şeyler de mi var?
İşte orası daha da karışık. Çünkü iddialara göre olay sadece maçın kim kazanacağına bahis değil. Kırmızı kart çıkar mı, kaç korner olur, hatta hatta maçta VAR'a gidilir mi gibi şeylere bile bahis oynandığı söyleniyor.
İnanılır gibi değil. Bu durum tabii ki şüpheleri artırıyor. Acaba bu işte sadece hakemler mi var? Yani futbolcular, yöneticiler, menajerler. Bu ağın içinde kimler var başka?
Tam bir temiz eller operasyonu beklentisi var sanki.
Bu arada konuya böyle dalmışken küçük bir hatırlatma yapalım izleyicilerimize.
Aa evet, kanalımıza abone olmayı ve bu bölümü beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli.
Devam edelim. Şu on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis oynayan figür var ya,
Evet, o akıl sır ermez olay.
tek bir kişinin bu kadar işlem yapması ister istemez akla şeyi getiriyor. Acaba bu bir paravan hesap mıydı? Hani e, birden fazla kişinin kullandığı bir tür ortak havuz hesabı olabilir mi?
Çok mantıklı bir şüphe. Eğer öyleyse durum çok daha organize ve vahim demek.
Peki hukuki olarak ne olur? Yani süreç nasıl işler?
Valla orası da biraz e, karışık. Eğer bir hakem kendi yönettiği maça bahis oynadıysa bu T C K'ya göre doğrudan hapislik bir suç. Çok net.
Ama kendi yönetmediği başka bir maçı oynamışsa?
O zaman işleri çok T F F'nin disiplin talimatlarına giriyor. Genellikle de meslekten men cezası veriliyor bu durumlarda.
Anladım. Ama işte o meşhur soru akıllara geliyor. Türkiye burası. Bu işin sonu nereye varır? Gerçekten bir temizlik olur mu?
İşte kamuoyundaki genel kanı da bu yönde maalesef. Büyük bir güvensizlik var. Birkaç kişiye göstermelik ceza verirler, sonra unutulur gider, üstü kapanır endişesi hakim.
Tam da bu noktada Jorge Jesus'un o meşhur lafı geliyor akla. Bu ligin sportif gerçekliği yok demişti ya.
Evet, evet çok konuşulmuştu.
İşte o laf şimdi acı bir şekilde yeniden anlam kazandı. Güven resmen sıfırlandı.
Tam bir kaos ortamı var şu an. Herkes birbirini suçluyor. Herkes kendi cephesinden bağırıyor ama kimse çıkıp da arkadaşlar durun bir dakika, hep beraber şu bataklığı nasıl kuruturuz demiyor gibi.
Maalesef. Herkes karşı tarafın pisliğini konuşuyor ama kendi kapısının önünü süpürmek o pek yok.
Sonuç olarak Türk futbolu belki de tarihinin en büyük, en derin krizlerinden birini yaşıyor şu anda. Bu sadece birkaç kişinin hatası mı yoksa yıllardır biriken, görmezden gelinen sistemik bir sorunun patlaması mı?
Ve en önemlisi bu sefer gerçekten köklü bir temizlik yapılacak mı yoksa her zamanki gibi yine halının altına mı süpürülecek? Bunu zaman gösterecek ama.
Ama bu skandalın yarattığı tahribatı onarmak çok ama çok uzun sürecek gibi görünüyor. Eğer bu sohbetimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve, ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Yeni bölümlerimizden anında haberdar olmak için de YapayCast kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu ve bu konuştuğumuz konunun da yapay zekamız tarafından analiz edildiğini belirtelim. Yeni bir bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.